Herkese merhaba. Şimdi inovasyon kelimesini duyduğunuzda aklınıza ilk ne geliyor? Belki de bir sektörü yerle bir eden yepyeni bir teknoloji ya da kimsenin aklına gelmemiş yepyeni bir pazar yaratan parlak bir fikir. İşte bugün inovasyonun bu iki farklı yüzünü, yani hem yıkan hem de yaratan o inanılmaz gücünü masaya yatıracağız. Bakalım geleceğe hangisi şekillendirecek? Yıllardır hepimize anlatılan bir hikaye var. İnovasyon dediğin yıkıcı olur, eskisini yok eder. Ama bir duralım ve soralım. İlerlemek için illa bir şeyleri yıkmak mı lazım? Gerçekten tek yol bu mu? Evet, o bildiğimiz, hatta belki de alkışladığımız hikaye bu. Yıkıcı inovasyon. Hani o acımasız savaş var ya, yeni bir fikir geliyor ve başarılı olmak için eskisini, eski şirketi, hatta koca bir sektörü haritadan silmek zorunda kalıyor. Bu hikayeler hepimizin malumu, değil mi? Netflix'in Blockbuster'ı nasıl tarihin tozlu raflarına kaldırdığını, dijital kameraların Kodak'ı nasıl bitirdiğini, bunlar hep klasik bir kazan kaybet senaryosu. Yani her alkışlanan galibin arkasında piyasadan tamamen silinmiş bir mağlup yatıyor. İşte bu durum, ünlü ekonomist Joseph Schumpeter'in o meşhur yaratıcı yıkım dediği şeyin görünmeyen yüzünü, o karanlık tarafını ortaya koyuyor. Çünkü bu süreç sadece şirket bilançolarını etkilemiyor, arkasında korkunç sosyal maliyetler bırakabiliyor. Yok olan işler, dağılan topluluklar, bir anda geçim kaynaklarını yitiren insanlar. Oldukça acı verici, değil mi? İyi de ya bu tek yol değilse, ya inovasyonun bir de inşa eden bir yüzü varsa? Hadi şimdi rotamızı o pek de konuşulmayan, keşfedilmemiş yola çevirelim. Yaratım yoluyla inovasyona. Bakın, bu soru çok basit görünebilir ama aslında her şeyi değiştiriyor. Ya inovasyonun yıkıcı olması gerekmiyorsa? İşte bu soruyu sorduğumuz anda büyüme ve ilerleme hakkında bildiğimiz her şeyi bir kenara bırakıp yepyeni olasılıkların kapısını aralamış oluyoruz. İşte olayın kilit noktası tam da bu. Yıkıcı olmayan inovasyon mevcut pastadan daha büyük bir dilim kapma kavgası değil. O pastayı tamamen unutup yepyeni bir pasta yapmak demek. Yani olay rakibinden müşteri çalmak değil, olay daha önce kimsenin müşteri olarak bile görmediği insanlara ulaşıp yepyeni pazarlar yaratmak. Mesela mikrofinansı bir düşünelim. Geleneksel bankalar ne diyordu? Dünyanın en yoksul kesimine kredi vermek karlı değil. Mikrofinans ne yaptı? Gidip bankalarla savaşmadı. Tam tersine onların hiç bakmadığı bir alanda milyonlarca insana küçük krediler sağlayarak yepyeni bir pazar yarattı. Finansal kapsayıcılık pazarı. Bakın, yıkım yok, yaratım var.
Veya bir başka efsanevi örnek, Susam Sokağı. Susam Sokağı ortaya çıktığında okulların veya kütüphanelerin yerini mi aldı? Hayır, onlarla rekabet bile etmedi. Tam tersine bir çocuğun dünyasına yepyeni bir şey ekledi. Hem öğrenip hem eğlenebileceği bir dünya. Ve bunu yaparken bugün milyarlarca dolarlık bir sektör olan eğitici eğlence endüstrisinin de temelini atmış oldu. Yine yıkım yok, safi yaratım.
Hava yolculuğu yaygınlaşınca herkes ne dedi? Tamam, okyanus gemilerinin işi bitti. Ama hiç de öyle olmadı. Endüstri öldü mü? Hayır, kendini yeniden icat etti. Biz artık A noktasından B noktasına giden bir ulaşım aracı değiliz dediler. Biz denizde lüks bir tatil deneyimiyiz. Ve böylece hava yollarıyla kapışmak yerine onlarla bir arada var olabilen yepyeni bir eğlence pazarı yarattılar. Peki bunlar sadece birkaç güzel, istisnai örnek mi? Kesinlikle hayır. Bu fikirler sadece teoride kalmıyor. Günümüzün en büyük, en yenilikçi şirketleri tarafından bizzat uygulanıyor. Hadi gelin bu inovasyon devlerinin oyun kitabına şöyle bir göz atalım. Yakın zamanda Bain Company'nin yaptığı bir araştırma var ki sonuçlar gerçekten çarpıcı. En yenilikçi, en iyi şirketlerin %79'u, yani neredeyse 10 tanesinden 8'i tüm inovasyonları aynı kefeye koymuyor. Onun yerine ne yapıyorlar biliyor musunuz? İki tane tamamen farklı, paralel işleyen sistem kuruyorlar.
İşte bu tabloda da gördüğümüz gibi bu sistemlerden biri mevcut işi korumak ve daha verimli hale getirmek için. Yani sürdürülebilir sistem. Burada riskler düşük, her şey ölçülüp biçiliyor ve en önemli metrik yatırımın geri dönüşü, yani karlılık. Ama bir de ikinci sistem var, çığır açan sistem. İşte burası tamamen keşif alanı. O yıkıcı olmayan, yepyeni pazarlar yaratacak fikirlerin doğduğu yer. Burada risk yüksek, belirsizlik had safhada ve anlık kardan çok daha önemli bir şey var. Ne kadar hızlı öğrendiğiniz.
İyi de bu ayrımı yapmak, bu iki farklı sistemi anlamak neden bu kadar kritik? Çünkü bugün peşinden koşmayı seçtiğimiz inovasyon türü sadece şirketlerin bilançolarını değil, hepimizin, çocuklarımızın, torunlarımızın içinde yaşayacağı geleceği şekillendiriyor. 21-25'i ve ötesini. Mesela Davos'ta hazırlanan bir öngörü raporu, tam da bu yaratıcı inovasyon temeli üzerine kurulmuş bir 2125 dünyası hayal ediyor. Nasıl bir dünya mı? İşte slaytta da gördüğünüz gibi teknolojinin bir kontrol mekanizması değil, bir özgürleşme aracı olduğu bir dünya. Ve bu vizyon devam ediyor. İnovasyonun amacı sadece birilerinin pazar payını ele geçirmek değil. Aksine hem insanlara hem de gezegenimize hizmet eden ekonomiler yaratmak. Yani odak noktası kolektif refah. Bu rapor bizden çok ilginç bir şey istiyor. Geleceğin ataları gibi düşünmemizi. Yani bugünkü kararlarımızın geleceği nasıl etkileyeceğini sorgulamamızı. Ve bize gelecekten sorular soruyor. Mesela diyor ki, otomasyon insanları hayatta kalmak için çalışmaktan kurtardığında onların hayat boyu bir amaç edinmesini ve öğrenmeye devam etmesini nasıl sağladınız? Düşünsenize ne kadar derin bir soru.
Ya da şu soruya bakın. Teknoloji, eğitim ve sağlık hizmetlerindeki engelleri ortadan kaldırdığında eşitsizliğin başka bir kılıkta devam etmesini nasıl önlediniz? Gördüğünüz gibi bunlar teknik sorular değil. Bunlar tamamen insani sorular, ahlaki sorular. Ve bu sorulara vereceğimiz cevaplar bir toplum olarak sadece yıkmayı mı yoksa aynı zamanda yaratmayı da mı seçeceğimize bağlı.
Ve bu da bizi en önemli noktaya getiriyor. İnovasyon, rüzgar gibi esip bize çarpan bir şey değil. O, bizim seçimimiz.
Karşımızdaki soru çok net. Hangi geleceği inşa etmeyi seçeceğiz? Birilerinin kazanması için başkalarının kaybetmek zorunda olduğu sıfır toplamlı bir oyun mu? Yoksa herkes için yepyeni değerler, yepyeni fırsatlar ve yepyeni umutlar yaratabileceğimiz bir dünya mı? Bu seçim bizim.